Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Dev Tycoon'un yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu beşinci bölüm oluyor. Bayağı da ilerledik. sekizinci yılımızdayız şu an. Bu arada tok diye girdi bize yani aylık gider bir seksen bin. Can sağ olsun. Can sağ olsun. Şu an oyun motoru oluşturmak için daha güzel şeylerimiz var mı? Yok. Çünkü keşfetmiyoruz. Keşfedemiyoruz. Neyse oyun geliştirelim biz en iyisi. Biz oyun yapalım. Şimdi gündelik oyun yapacağım. Canım çekti. Şu an konu belirlemedik ama yemek ve gündelik. Biz onu yapmış olmamız lazım ama. Tarım yapacağım yine. Oyunu aynı oyunu iki kere yapsak ne olur? Herkes yapalım. Game Engine iki yapalım abi. Farming. Oyun ismi basit arkadaşlar gayet. Farming. Farming. Aklıma bir şey gelmedi şu an ya. Tam iki D grafikler olur. Şu an dört kişi çalışıyoruz bir ofiste. Ee, umarım onu daha da arttıracağız. Şimdi hikaye görevler önemli değil. Oynanış ve motora önem veririm ben. Gündelik bir oyunda. Verin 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 verin. Katkı sağlayın lan oyuna. Şimdi bölüm tasarımı çok önemli diyor. Diyalog önemli değildir diye düşünüyorum. Şöyle yapabiliriz. Ver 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 ver. Veri ver veri ver. Şimdi bu oyunu ikinci kez yaptığımız için arkadaşlar hani belki çok şey olmaz ama olsun. E, bu oyun tuttuğu için hani şu anda para katlamaya çalışıyoruz daha çok. Bir de zaten dört kişi olduğumuz için herhalde bir şeyler olur. Patron birçok oyuncu Life R P iki oyununu korsan olarak kullanıyor gibi gözüküyor. Onlardan birkaç tanesini teşhis ettim. İstersek telif haklarımızı korumak için onları dava edebiliriz ya da onlara durmaları için uyarı gönderebiliriz. Uyaralım. Riley Lynch. Hangisiydi Riley? Bilmiyorum. Ne kadar çok hata yapmışız ya. Acemi miyiz oğlum biz? Bu kadar hata yapmayın bak. Kovarım sizi ha. Hepinizi tek tek kovarım valla. Hala devam ediyor. Güzel. Şunu, şunu bir tatile yollayalım. Sen bir git gel kardeşim. Froble Games Life R P oyununu korsan olarak kullanan birkaç oyuncuya uyarı gönderdi. Korsan oyun sektöründe gitgide artan büyük bir sorun. Bazı şirketler korsanla savaşmak için çok fazla çaba ve çok fazla para ve çaba sarf ederken diğerleri daha yumuşak bir yaklaşım sergileyip daha iyi oyunlara yatırım yapmanın daha iyi olacağını savunmakta. üç yüz kırk üç hayran kazandık. Güzel. Böyle şeylerden hayran kazanmak güzel arkadaşlar. Dava ettiğimizde ne oluyor bilmiyorum. Çünkü ben kendi başıma oynadığımda dava etmemiştim kimseyi. Bekleyen düşüyor. İki tane bekleyenimiz var zaten. O yüzden hemen bitirdim. Hadi bakalım. Ee, şöyle bir para lazım bize arkadaşlar. Para lazım. Son yere geçelim. Daha çok çalışanımız olsun. Bu oyun tutarsa yeni bir çalışan alacağım zaten. Sen oyun raporunu bir oluştur bakalım. iki yüz doksan yedi bin gömmüşüz bu oyuna.
Şimdi hadi bakalım. altı. Hoşuna gitti. altı ilginç ama iyi. altı potansiyel gösteriyor. altı daha iyi olabilirdi. Herkes altı verdi. Sağ olun. Neyse zaten parasını çıkartır. İyi bir paraya satarız bu oyunu. Tak diye yüz otuz üç bin oldu zaten. Bir yüz otuz üç bin daha gelir şimdi. yüz kırk yedi bin. Güzel. Farming için yaptığımız yayın öncesi analizi tamamladı. Sonuçları aldık. Grafik boyun tipi için çok önemli gibi duruyor. Bu kadar. Diğerlerini zaten araştırmıştık çünkü. Ee, şimdi biz arkadaşlar konu araştıracağız ya. Bizim konu araştırmamız lazım. Konumumuz yok. Ulan keşke oyunu yapmasaydık. Ritim ve güvenlik yapardık ya. Ritim ve gündelik pardon. Güvenlik ne alaka? Venagir iki ay içinde piyasadan çekilecek. E, yapacak bir şey yok. Biri yükselirken biri batıyor arkadaşlar. Kaç para kazandık? yüz kırk iki bin para kazandık bundan. Bizim kafa yapacak bir oyun yapmamız lazım arkadaşlar. G üç geldi. Biz yine küçük standtan devam mı etsek yoksa orta boy stand ve oyun çıkartalım arkadaşlar. Evet. Genç oyunları tutuyormuş şu an bu arada. Gençler ne oynar abi? Gençler korku oyunları oynar. Korku ve macera oynar arkadaşlar gençler. Fear. Fear Things. Biz bunu yapmışız zaten. Neyse tutar belki ya. Play System. E yaparız yaparız Play System. Tamam. Game Engine iki. Genç dedik. Yapıştırdık. Yapıştır lan. Bu oyundan ben ümitliyim. Şu an çatır çatır oyun çıkarmamız lazım. Hikaye ve görevler önemli. Motor şöyle. Oynanış böyle. Hikaye ve görev. Motor. Oynanış. Tamam böyle. Yapıştır geç lan. Merhaba. Bu Gamers'tan Kirton Gill. Duyduğuma göre Froble Games yeni bir oyun üzerinde çalışıyor. Geçerli oyun projesi hakkında bazı bilgiler paylaşmak ve bu konuda bir röportaj yapmak için istekli misiniz? Evet, istekliyim. Fear Things ile ilgili nasıl bir başarı beklentiniz var? Sizce oyunun iyi olacağını düşünüyor musunuz? Oyunu abartayım mı? Abart lan anasını satayım. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu kadar mıydı? Tatile gitme işte. Tatile gidecek zamanı mı buldun? Gitme zamanın değildir. Şunu bir yapalım sonra. Abi kaybolun gidin ya. Küfür edemedim. Etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Sakin. Bölüm tasarımı önemli. Şöyle yapalım. Çalış çalış. Çalış. Sonra gidersin tatile, dur. Bekleyen kırk altı kişi varmış arkadaşlar. Dünya tasarımı, grafik. Sesi de şöyle yaptık. Yapıştır. G üç. G üçten kaç kişi bakıyor standımıza? seksen bir bin iki yüz bir. Eksi beklenti on iki oldu. Bekleyenlere bakın. Bekleyenler çılgın atıyor şu an. Şu an üç tane bilgimiz var bu arada. Venagir artık desteklenmiyor. Ok. Bu sene standımızı seksen bir bin kişi ziyaret etti. Güzel. Farming pazardan çekildi ve beş yüz on bin kazandırdı. Tamam, iki yüz yetmiş bin mi? iki yüz doksan yedi bin mi harcamıştık zaten.
Seni tatile göndereceğim oğlum. Dur tamam. Sen en çok tatili sen yapacaksın. Git. Git nereye gidiyorsan git. Git tatilini yap. Manyağa bak ya. Bekleyen düşüyor. Düşmesin. Bekleyen düşmesin. Grafikte rekor kırdık bu arada. Çok güzel be. Bu oyun tutacak gibi hissediyorum. Ama ikinci oyun, o yüzden bilemiyorum. Deneyim artışı nedeniyle personel zam aldı. Alır tabii anasını satayım. Şimdi henüz yayınlanmış olan Fear Things oyunumuzla ilgili incelemeler geldi. Lütfen ikinci oyun diye düşük vermeyin ya. Abi üç mü veriyorsun? Ulan grafikte rekor kırdık. Para israfı diyor köpek. Sensin para israfı. Ulan ya battık galiba. Biz de oyunu abarttık, gömdük mömdük ömdük. Hayranlarımız hep gidiyor arkadaşlar. Ulan ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim. Bu oyun tutmuştu. Neyse demek ki arkadaşlar yaptığımız oyunu bir daha yapmıyormuşuz. Onu öğrenmiş olduk. Sen de git tatile. Hepiniz tatile gidin, lanet olsun ya. Ben çalışırım, bırak. Bırak ben çalışırım ya. Bir gel hadi. Gel, iş teklifi alacağım. İş sözleşmesi bul. üç hafta. Şunu yapalım. O kadar kişi salak değiliz lan. Şunu yaparız herhalde. Tamam. Hayranlarımız hep gitti. on binden düştük aşağıya. Hesabınıza on dokuz bin aktaracağız. Sağ ol. seksen ne ya? Onu yapamayız biz. bir on sekiz var şurada, basit. Onu da yapalım. Bu hala tatilde bu arada. Arkadaşlar olmadı. Bu video biraz failure olduk. Tutmadı ya videolar. Anlamadım neden tutmadı ama hesabınıza on dokuz on sekiz bin aktaracağız. Tamam. Bir tane daha sözleşmesi yapalım. Şunu yapalım. E, bu neymiş? yüz kırk sekiz bin kadar neyse bir insan daha alma vaktimizin geldi arkadaşlar. Fragman dedik. Bütçe yüz bin olsun. Ve para olarak çok eksiye düştük şu an ya. doksan dokuz bin zarar etmişiz bu oyundan. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Çok önemli değil ama buldu bize. Şimdi. Tam bunu alalım ya. Bu arkadaşı alalım. Abi bir şey diyeceğim. Siz sürekli tatile mi gideceksiniz abi? Yoruluyorsunuz ya. Ünlü birisini işe al. Sen kimsin lan? Kim ki bu? Bir dakika, ben bunu nasıl görürüm ya? Eğit. Bill Bright. Bright. Allah Allah, kimmiş bu ya? Personeline hoş geldin eğitimi. Yapıştır, yap bakalım. Merhaba patron, ben güvenlik için bir püf bence gerçekten bize meslek yapıldığını düşünüyorum. Evet, elli bin öde. Öde bakalım Bill Bright. Bright. Benim de mi tatile gitmem lazım şu an? Yok, şu an tatile gönderemiyoruz. Genel bir bıkkınlık var galiba elemanlarda arkadaşlar. Yorgun olması gerçekten beni bayılttı ya. Gerçekten hepsi o kadar ölü ki yani. Şu an toparlanmalarını bekliyoruz arkadaşlar. Bir oyun daha yapar mıyım şu an? Bence gerek yok şu an bir oyun daha yapmaya. O yüzden şunları biraz çalıştıralım. Sen de oyun teknoloji devlerini yap. Ee, bunları biraz çalıştırmamız lazım. Görünüşe göre marketinden normal hale döndü. Herhangi bir güçlü akım yok. Tamam. bir nokta sekize düştü paramız.
Yani şunlar bir dinlensin, bir dahaki videoya kadar güzel bir oyun yapmamız lazım arkadaşlar. Şart yani bizim için şu an. Şu an şeyimiz de yok. Ee, araştırma puanımız da yok. O yüzden herhangi bir şey de araştıramıyoruz. Bu araştırma puanını bir yerden kasabiliyor muyduk? Ben hatırlamıyorum ya. Ama başaramadım yani, onu bulamadım. Fazla konu da araştıramadık. Şöyle göstereyim size. Göster-, gösteremiyorum ki, bir dakika. Şöyle gösteririm ama. Yani görüyorsunuz daha çok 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 konu var yani. Bunların hepsini açmamız lazım şu an. Ve yani konu araştırıyoruz şu an ama yapmamız lazım yani. Bu arada genç beğenmiyor muymuş korkuyu? Nasıl beğenmiyor abi? Biz severdik. Hala seviyorum gerçi. Yani çok şu an otuz beş yaşında değilim Allah'a şükür. Hala gencim. Ama bunlar beğenmiyormuş, anlamadım. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu videoda yaptığımız Fear Things'ten üç puan aldık. Farming'den altı puan aldık. E, çok kötü bizim için. Bizim gibi bir firma için. Yani görüyorsunuz. Life R P ile iki buçuk milyon kazanmıştık biz. Big Chef'le bir nokta dört milyon kazanmışız. Yani şu oyunun puanlarında dokuz elli, dokuz yirmi beş olması rezillik anasını satayım ya. İlk yaptığımız oyun unuttum bak. Fashion Simulator'mış. Gayet yaratıcı bence. Eğer yapmadıysak moda ve gündelik yapacağım bu arada bir dahaki videoda arkadaşlar. Ama aynı konudan sürekli de yapılmaz. O da var. Bakacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, eğer oynamamı istediğiniz, hani abi bunu da oyna dediğiniz bir oyun varsa onu lütfen bana söyleyin ki videosunu çekip hani sizleri mutlu edebiliyorsam edeyim. Bunu çok isterim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan sanırım söylemiştim çünkü. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Ee, kanalıma abone olup sürekli bir izleyici olmanızı çok isterim. Umarım sizi bu şekilde hani bağlayabiliyorumdur. Bu şekilde bağlayabilirim kendime yani. Sürekli sizi izlemek isteyecek kadar konuşabildim sonunda. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.